Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte size futbol kartlarımı göstereceğim. Toplamda on bir tane var. Arkadaşlar normalde benim bir sürü vardı. Kaybettim yarısını. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Evet, ilk önce üstten doğru başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir Kantem var. Yani şöyle. Fransalı oyuncu Kante. Ondan sonra bunu da buraya koyalım. Çekelim. Kim geliyor? Dele Alli Beşiktaşlı. Şöyle. Şöyle. Evet. Önceden Tottenham'daydı. Şu an Beşiktaş'ta. Ve seçiyoruz. Arkadaşlar bu, bu değişik bir kart. Hmm, yani Vinicius Junior. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani koşusu doksan dokuzmuş. Top sürmesi doksan dokuzmuş. Böyle doksan altılık bir Vinicius. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Vinicius Junior Real Madrid'de oynuyor. Brezilyalı. Evet, kim geliyor? Kim geliyor? Ve Neymar geldi arkadaşlar. Arkadaşlar sol kanat Neymar, curu cur. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Neymar bu da. Arkadaşlar arkadaşım biri Sadio Mane'ye karşılık bunu verdi. Yani Neymar'ı verdi. Sadio Mane de doksanlıkmış. Sözde arkadaş e, Neymar'dan sıkılmış. Neyse çekiyorum. Hop. Baley. Ve Paulo Dybala. Bunu da arkadaşım verdi. Ama aynı arkadaşım değil. Evet. Dybala da Arjantinli oyuncu. Şöyle altın kart doksan ay seksen dokuzluk ve Sterling İngiltere. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. De İngiltere mi? Bir dakika. Nasi. Neyse, bir main beyin patlaması gerçekleştirdim. Evet, bu da Sterling Chelsea'de oynuyor. Ve çekiyorum up. Ve Vlahovic en sevdiğim oyunculardan birisi. Sırbistanlı. Şöyle. Alt, elmas kart doksan iki. Ve Vlahovic de Dusan Vlahovic de Juventus'ta oynuyor ve Taffarel. Bu ikon bir oyuncu arkadaşlar. Güzel bir kaleci. Şöyle göstereyim.
Evet. Çektim. Kim geldi? Vieira. Arkadaşlar yani milli olanlar, milli olanlarda böyle gösteriyor. Mesela bu adam yüz yedi maçta altı gol atmış. <coughs> Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Şöyle Vieira. Niye zoomlamıyor? Ha. Evet, şöyle Fransız. Bu da galiba eski bir oyuncu. Aynen eski. Hop. Ve kim geliyor? Alex Arnold. Ana tahmin ettim. Evet arkadaşlar, bu benim çok sevdiğim bir oyuncu. Trent Alexander-Arnold arkadaşlar, kendisi İngiliz. Nasıl? Ne? İngiltere? İngiltere. Bunda bir yanlışlıkla var. Tamam, bunun İngil... Beynim yandı arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar ikisinin bayrağı farklı ama ikisi de gerçekten İngiltere. Allah Allah. İki tane aynı ülke. Bu ne ya? Ve çekiyorum. Sizce kim geldi? Yorumlara yazın. Bir saniye ben bakacağım. Evet. Bir saniye. Arkadaşlar Chelsea'nin stoperi, ay stoper diyorum ya arkadaşlar. Forveti. Evet, kendisi nereliymiş? Gabonlu. Gabonlu. Evet, kim? Yorumlara yazın. Evet, bekliyorum. Ve arkadaşlar yazdıysanız hop. Aubameyang. Ve arkadaşlar son bir kartımız kaldı. Bu da bir efsane oyuncuymuş. Evet. Açıyorum. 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 Açtım. Ve Hacı. Evet arkadaşlar, ben de bu takımlıyım. Gördüğünüz gibi bu takımlıyım. Ben de Hacı Romalı. Pardon ya. Arkadaşlar ben beyin yanması geçiriyorum. Ay yırtılmış. Abo. Hacı.
Sü. Arkadaşlar keşke Ronaldo'm da olsa. Arkadaşlar ben bir yıl sonra gene de ne bir yıl ya. Arkadaşlar haftaya pazar ee, bir daha çek çekerim. Ah elim yandı. Aa. Neyse arkadaşlar. Bu da bir efsane kartı. Ve böyle, bu kadardı. Arkadaşlar normalde bende elli yedi tane vardı ama hepsini kaybettim. Yeter. Yeter. Arkadaşlar bazı benim siteden arkadaşlarım izliyor. Onlara da söyleyeyim. Ben bu siteye taşınmadan önce bende yüz dokuz tane vardı kardeşim. Of, ve hepsi de kayboldu. Hepsini yani yarısını yırttım. Ve bu kadardı. Şimdi gidip bir yeri toplayacağım. Neyse. Hadi görüşürüz. Hadi. Bay bay. Bir saniye. Oo. Oo.